Geceye Balıkesir Milletvekilleri Cemal Öztaylan, Namık Havutça, Bandırma Kaymakamı Ali Mantı, Belediye Başkan Yardımcısı Dursun Mirza da katıldı. Sanatsal, Kültürel ve Sportif Faaliyetleri Araştırma, Geliştirme Gençlik Spor Kulübü Başkanı Nalan Seval, derneğin kuruluş amacını anlattı.
Derneğimiz iki bin dokuz yılında kuruldu. Kuruluş amacımız bizden sonraki nesillere kültürümüzü daha doğru aktarabilmekti. Hedefimiz ise edep, ahlak ve terbiyeyi kültürle birleştiren bütün gençleri bir çatı altına toplamaktı.
Dayanışma yemeğinde derneğe katkıda bulunan kurum ve kuruluşlara plaketleri takdim edildi. Konuşmaların ardından yemek sıra gecesiyle başladı. Sıra gecesinin ardından Kafkas oyunları sahnelendi. Yapılan çekilişte ise iki davetle pırlanta kolye kazandı.